Herkese merhaba. Bugün İzmir'de Buca Pazarı'ndayız. Burada halkımızın nabzını tutacağız, ekonomiyi soracağız, zamları soracağız. Bakalım Buca Pazarı bize neler anlatacak. Hadi başlıyoruz. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, Hakan Ergat.
Akile.
Şöyle bir sorum var. Türkiye'nin ekonomisinden memnun musunuz ve arka arkaya gelen zamlar hakkında ne diyeceksiniz?
Ekonomi zıp zıp gibi. <laughs> Devamlı zıplatıyor bizi. Bugün pazara geldik. Cebi boşalttık, gidiyoruz.
Şu an hiç paramız kalmadı.
Hiçbir şey kalmadı. Yiyecek bir şey de yok.
Kalmadı maalesef.
Meyve işte, mutlu olalım diye meyve yiyeceğiz sadece.
Yani yemeklik bir şey yok diyorsunuz.
Kabak, kabak, kabak. Kabak, semizotu, periz için göbeğimi de çeker misin?
Semizotu. En ucuz semizotu.
<laughs> Periz için de yeşillik bol bol.
Perizi zorla mı yapıyoruz yani bu durumda?
Mecbur.
Cep boş olunca.
Mecbur.
Yani pazara çıkıyorsunuz, bir hafta sonu 500 lira para harcıyorsunuz. Eve gidiyorsunuz, pişirecek ne var? İki öğünlük yemeklik var.
Semizotu kabak.
Onun haricinde hiçbir şey yok. Yani 5 liranın altında hiçbir şey yok.
Canımız bir şey çekmiyor artık.
Öyle mi?
Maalesef.
En net bu şekilde anlatılır herhalde.
Mecburiyetten çekmiyor. Peki yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Oy mu?
Evet. Yarın seçim olsa.
Biz oy vermiyoruz.
Vermiyorsunuz.
Politik davranmıyoruz. Evet.
He, vermeyeceğim.
Kime vereceğiz? Yani kim bizi kurtaracak?
Var mı verecek kim?
Bir kahraman çıkıp bizi kurtaracağına söz verir mi? Veremez. Kimse veremez.
Yani size göre bu durum düzelmez mi artık?
Memleket yani hiç şüphe yok ki önümüzdeki senenin kışına her şey patlar diye düşünüyorum yani.
Patlar derken?
Patlar. Patlar. Çünkü kimsenin cebinde nakit para yok. Herkes kredi kartıyla yaşıyor şu anda. Çok yakın zamanda o paralar da kredi kartını ödeyemez duruma gelince patlar diye düşünüyorum. Çünkü Türk'üz. Türk insanın gözü aç. Yani şurada yumurta satan da seni nasıl yolarım diye düşünüyor. Hani tavukçu diye söylüyorum. Bir başka pazarcı da, herkes fırsatçı.
Fırsatçı mı? Fırsatçı mı oluyorlar?
Senin evin varsa kiraya vermek istersin. Kiraya o 1 liraya vermiyor ki 2 liraya ben vereyim. Yapamazsınız yani. Sizi hayat şartları bu şekilde sokuyor.
Evet.
Türkçesi bu.
Maalesef. Bir de şöyle diyorlar. Bu ekonominin kötü olmasının sebebi dış güçler, dış.
Yani bunu söyleyip de bunun aslı var aslında. Yani kimsenin gözü kapalı değil. Dünyada ne olduğunu herkes iyi görüyor. Gayet iyi görüyor. Ukrayna'da bir savaş var. Rusya'da ticaret durdu dış dünyaya karşı. İşte Avrupa'yı görüyorsunuz. Onlar da çok yakında patlar. Çok net yani.
Ama tamam da market reyonlarındaki çayı dış güçler mi topladı?
Bunu demek istedim ben de. Teşekkür ederim.
Yani zam geldi, anında reyonlardaki çaylar toplandı.
Hayır, hayır. Yani benim söylemeye çalıştığım şey, şimdi
Kesinlikle öyle.
Neden bu açgözlülük?
çayın sebebi dış güçler mi?
İşte onlar öyle diyor. Biz sorduğumuzda dış güçler, her şeyi dış güçler
Ya
Hayır canım,
yapıyor.
bugün biber alacaktık.
alakası yok.
Biberi geçen hafta biber alacaktık. 25 lira dedi kilosu dedi. Nereden geliyor dedim. Pazarcı böyle konuş. Bilmiyor.
Tarladan geliyor.
Yani tabii ki uzaktan bir yerden geliyor. Neyle geliyor? Arabayla geliyor. Ya mazottan dolayı pahalı. Herkes bunu biliyor.
Bir de biz üretmiyoruz artık, değil mi?
Yani bilmiyorum. Üreticiden halka kısmı yakın zamanda gündeme düşer yani. Halka düşer ama.
Evet.
Zincir marketlere düşmez.
İnşallah öyle olur.
Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Zam istemiyoruz.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Zam istemiyoruz. Zam olunca her şey zamlanıyor çünkü.
Maaşa da zam olmasın.
Evet, evet.
Maaşa indirim istiyoruz.
Maaşa da zam istemiyoruz.
Her şey indirim gelsin.
Peki katkınız için teşekkürler. Yayınlayacağız, bir sorun olur mu?
Yo.
Peki yayınlayabiliriz.
Yayınlayın.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Mutluluklar hepimize.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bu tarafı da çekelim, enginarları çekelim.
Röportaj yapabilir miyiz?
Yaparız.
Yapalım.
Çıkar mı, çıkar mı?
YouTube kanalımız var bizim, Yakın Temas diye.
Öyle mi?
Evet. Orada yayınlanacak.
Tamam. Çok güzel.
Şimdi öncelikle sizi tanıyalım.
İzzettin Çelik.
İzzettin Bey, Türkiye'nin ekonomisi hakkında ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Ekonomik mi?
Ekonomisi.
Ekonomi batmış. Gittikçe batışa gidiyor. Millet geliyor buraya bir tane enginar alamıyor. 5 lira diyoruz. Tarlada 4 lira. Ne esnaf kazanıyor, ne çiftçi kazanıyor, ne de vatandaş alabiliyor. Yani herkes zararda şu an.
Memnun değilsiniz yani anladığım kadarıyla. Peki bu nasıl düzelir?
Nasıl düzelir mi? Ancak bu iktidar giderse ancak öyle düzelir. Başka türlü yolu yok.
Evet. Çok teşekkürler katkınız için. Yayınlanacak bir sorun olmaz herhalde.
Yok yok, sorun olmaz inşallah.
Teşekkürler. Bol müşteriler diliyoruz. Sağ olun.
1,5 lira salatalık satıyor, daha da pahalı diyorlar.
Tamam. Merhabalar. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba hanımefendi. Ben Özkan Özkurt. Pazarcıyım ben.
Evet Özkan Bey, şu anki Türkiye'nin bu ekonomisinden memnun musunuz? Gelen zamlardan.
Müşteriler çok şikayetçi açıkçası zamlardan dolayı. Yani herkes evine ihtiyacı kadar tabii alamıyor her şeyi. Yani zamlardan dolayı. Yani ben şu an kavun satıyorum. En ufak kavun mesela 10 lira. En ufağı o da. Bir tane kavun alsa evine yetmez. 5 tane alsa parası yetmiyor bu sefer. Yani o yüzden insanlar da çok şikayetçi.
Ne yapacağız?
Valla ne yapacağız ya, yemeyeceğiz.
Ne yapacağız?
<laughs> Yemeden de olmuyor açıkçası. Yani bu şekilde artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Elden de bir şey gelmiyor.
Açlıktan öleceğiz o zaman bu gidişle, öyle mi?
Ha? Yani elden de bir şey gelmiyor açıkçası. Yani bu şekilde artık gittiği yere kadar gidecek.
Düzelme ihtimali yok mu?
Yani düzelme şu şekilde ya baştakiler inecek aşağı. Ha, bu sefer önümüzdeki kişiler bakalım onlar ne yapacak? Eğer düzeltebilirseler onlar düzeltecek. Yani bu şekilde nereye kadar gidecek bilmiyoruz artık.
Peki yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Valla bu gizli olsa daha iyi olur ya. Hiç söylemesek daha iyi olur.
Şu anki yönetime verir misiniz?
Çok şikayetçi. Herkes şikayetçi. Yok ya hayatta hayatta.
Şu anki yönetime verir misiniz? Tamam. Temmuz ayında yine bir zam geliyor sigara ve alkole. En ucuz sigara 40, bira 50 ve 70'lik rakı 500 TL olarak konuşuluyor.
Valla bakalım daha nereye kadar gidecek zaten.
Yani en fazla vergi buna olduğu için, bunlara çok fazla zam geldiği için bunu özellikle soruyorum.
Aynen.
Ne diyorsunuz?
Yani bizim şu şekil, ya ben de sigara kullanan birisiyim. İkincisi bizim bir de mazotla ilgili çok şikayetimiz var. Aşırı, aşırı derecede. Yani buradan Gediz'e gidiyoruz, 50 lira mazot yakıyor git gel. Yani bizim bütün karları zaten mazot yiyor. Yani bir sigara almaya kalkıyorsun.
Herkes mazottan şikayetçi zaten.
Aynen. Bir sigara almaya kalkıyorsun 30 lira.
Evet.
Yani günlük kazancın zaten masrafına yetmiyor.
O da 50 lira olacak.
E işte o da oldu mu zaten tam bitmişiz demektir.
Peki.
Bakalım hayırlısı inşallah, düzelir inşallah.
Peki, çok teşekkürler katkınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Ne demek?
Yayınlayacağız, bir sorun olmaz değil mi?
Hiç sıkıntı yok, fark etmez.
Tamam o zaman.
Aha.
Teşekkürler.
Ne demek?
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, Barış ben, merhaba.
Barış Bey, Türkiye'nin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu anda ekonomimiz gerçekten insanların alım gücünün altında. Yani alınan paralara göre şu andaki fiyatlar çok yüksek. Yani aldığımız paralar yetmiyor büyük ihtimalle. Herkeste de aynı şey vardır. Yani ekonomimiz iyi diyemem, çok kötü. Ama inşallah düzelir.
Sık sık gelen zamlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Maaşlara sık sık zam yapılmadığı için çok kötü.
Evet, peki düzelme ihtimali var mı?
Bence şu anda görünmüyor.
Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Tabii ki AK Parti'ye vermem.
Anlıyorum. Peki o zaman katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Yayınlayacağız, sorun olmaz değil mi?
Hayır, kesinlikle.
Peki, çok teşekkürler. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Benim ismim İbrahim.
İbrahim Bey, Türkiye'nin ekonomisinden memnun musunuz? Gelen zamlardan?
Vallahi hiçbir şeyden memnun değiliz. Perişan olmuşuz. Artık son noktadayız bakalım. Ben 23 yaşındayım, geleceğimi göremiyorum. Bakalım ne olacak yani, ne bitecek. Ya savaş çıksın bitsin ya da yükselsin artık yani bir şeyler olsun.
Düzelme durumu yok mu yani?
Sıfır. Ben hiç görmüyorum zaten. Hiç görmüyorum ben.
Peki yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ben mi? HDP. Kesinlikle HDP. Halk Demokrasi Partisi'ne.
Anlıyorum. Peki satışlar nasıl?
Satışlar millet memnun değil. Biz de memnun değiliz. 13 liraya almışım, 15 liraya satıyorum. Kalsa elimde patlayacak. Yani ne yapacağız bilmiyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayra getirsin.
Anlıyorum. Çok teşekkürler katkınız için. Yayınlayacağız, sorun olmaz değil mi?
Nereden yayınlanıyor bu?
YouTube kanalımız var, Yakın Temas.
Lütfen kanalımıza abone olup bizden bahsetmeyi ve yeni gelecek olan videolardan haberdar olmanız için ise bildirim zilini açmayı ve bizleri yakın yakın takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.